Hepinize hayırlı günler diliyorum.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz, Bolu'da devam eden Grand Kartal Otel yangını duruşmasına katıldı. Çok önemli bir dosya için Bolu'da olduklarının altını çizen Genel Başkan Yardımcısı Yavuz.
Gerçekten çok önemli dosyalardan birisi için bugün biz de duruşma salonunda yerimizi aldık. Duruşma başlamadan bir saat önce komisyon başkanı ve diğer milletvekili arkadaşlarımızla birlikte gelerek gerçekten o geceyi hepimiz çok canlı bir şekilde, çok net bir şekilde hatırlıyoruz. Komisyon başkanımızın da dediği gibi 78 can kaybımız var orada, 133 yaralımız var. Ama onun arkasında çok büyük acılar da var. Çok büyük dramatik tablolar, sahneler de var.
Her hikayenin acısının büyük olduğunu işaret eden Yavuz.
Duruşma başlamadan önce söz alan sanki Yüksel Gültekin adında bir abimiz 60 yaşlarında. Yani düşünebiliyor musunuz, bir aileden 3 evlat gitmiş, 3 gelin gitmiş, 3 torun gitmiş, bir gelin gitmiş, bir de yine evladı gitmiş. Toplam 8 kişi. Yani sayıya baktığınızda bile yürek dayanmıyor ama onların her birinin hem hayata dair enteresan hikayeleri hem o geceye dair hikayeler var. Ama diğer her birine ilişkin telefon görüşmeleri, sosyal medya paylaşımları, WhatsApp yazışmaları vesaire baktığınızda gerçekten hepimizin içi acıyor hala hatırladığımızda.
Yavuz, gerçeklerin ortaya çıkacağını aktararak.
Adeta yanıyoruz biz de, gönlümüz yanıyor, ruhumuz hakikaten hırpalanıyor bir anlamda. İşte böyle bir davayı takip etmek üzere biz de geldik. Bu davanın en önemli yanı, yani niye bu dava var? Gerçek, maddi gerçek ortaya çıksın diye var. İşte onun için bu düzen kuruldu, onun için herkes burada, onun için mahkeme heyeti yargılamaya devam ediyor ve gerçekten sadece sanık veya müşteki avukatları değil, yani birçok barodan, birçok şehirden gelen avukat arkadaşlarımız var.
Yavuz, birlikte mücadele edilmesi gerektiğini işaret ederek.
Dolayısıyla hep birlikte bu işlerin takipçisi olmak durumunda, buna bir nişane gösterge olsun diye buradayız hepimiz. O maddi gerçek ortaya çıksın. Kim suçluysa, ne kadar etkisi varsa bu işte, dahli varsa, ihmali varsa onlar ortaya çıksın.